Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü 6. sınıf matematik konumuz ortak paranteze alma, ortak çarpan parantezi ve dağılma özelliği. Bu arkadaşlar oldukça kolay bir konu. Başlangıç olarak şöyle bir örnekle başlayalım. Ortak çarpan parantezi demek, farklı çarpma işlemlerinde ortak bir sayı varsa bu ortak sayıyı parantezin dışına alıp parantezin içine de ortak olmayan sayıları almakla işlemi bitirmemizde sonuçlanıyor. Nasıl? Örnekte görüldüğü gibi 11 çarpı 7 eksi 4 çarpı 11. Burada iki tane farklı çarpma işlemi var. İkisinde de iki çarpma işleminde de ortak olan sayımız 11. Bu da demek oluyor ki 11 sayısını ortak paranteze alacağız. Bu nasıl oluyor? 11'i parantezin dışında bırakıp çarpma işlemi şeklinde parantezimizi açıyoruz. Peki parantezimin içinde ne var? 11 ile çarptığımız iki farklı sayı var. Yani 11 ile 7'yi çarpmıştık ve 11 ile 4'ü çarpmıştık. O zaman 7 ve 4'ü parantezin içine alıyoruz. Peki parantezin içine aldığımızda hangi işlemi kullanıyoruz? Bu çarpma işlemi hangi işlemse, hangi matematiksel işlem kullanılmışsa o işlem. Burada eksi işlemi olduğu için 7 ile 4'ün arasına eksiyi yazıyoruz. Yani 7'den 4'ü çıkarıyoruz. Öncelikle ne yapıyorduk arkadaşlar? Daha önce konularda da görmüştük. Öncelikle parantez içini hallediyoruz. Parantez içinde 7'den 4 çıktığında 3 kalıyor ve cevap gördüğünüz gibi 11 çarpı 3 33 şeklinde sonuçlanıyor. Bir diğer örneğimiz, bu da toplama işlemi, gördüğünüz gibi iki farklı çarpma işlemimiz var. 3 çarpı 40 ve 3 çarpı 10. Bu toplama işlemi şeklinde gerçekleştiği için ortak paranteze aldıktan sonra parantezin içinde toplama işlemi yapmamız gerekiyor. Ortak olan sayılarımız hangisi çarpmada? 3. Kırmızıyla altını çizdik zaten. 3'ü parantezimizin dışında çarpma işlemi olarak ortak paranteze alıyoruz ve parantezimizin içine ise 3 ile çarptığımız iki tane farklı sayıyı, yani 40 ve 10'u yazıp arasına toplama işaretini koyuyoruz. Çünkü çarpma işlemini, iki farklı çarpma işlemini toplama yoluyla burada bulacağız. Ne oluyor? Önce yine parantez içini hallediyoruz. 40 artı 10 50 dediğimizde cevap 3 çarpı 50'den 150 olarak karşımıza çıkıyor. Peki arkadaşlar, dağılma özelliği nedir? Dağılma özelliği de ortak çarpan parantezine almanın aslında tam tersi. Gördüğümüz üzere 6 çarpı 12 örneği var. Bunu dağılma özelliği kullanarak nasıl çözebiliriz? Şöyle yapabiliriz. 12 sayısını 10 artı 2 şeklinde yazarsak Parantezin içine de ne olarak yazıyoruz? 10 artı 2 olarak yazıyoruz. Peki az önce yaptığımız işlemin tam tersi. Burada ortak çarpan parantezinde görülüyor. 6 çarpı 10 artı 2. Bunu da az öncekinin tersi olarak parantezin dışında 6 ortak olduğu için parantezin içindeki sayılarla ayrı ayrı çarpıyoruz. Yani 6 çarpı 10 ve 6 çarpı 2. Sadece bunun arasına parantezin içindeki işlemimiz artı işlemi, toplama işlemi olduğu için araya da artı koyuyoruz. Yani 6 çarpı 10 artı 6 çarpı 2 haline geliyor. Bu da 60 artı 12'den 72 cevabına ulaşıyoruz. Ve son örneğimiz yine 4 çarpı parantez içinde 17 eksi 5 var. Ne yapıyoruz burada arkadaşlar? Parantezin dışındaki ortak sayımızı parantezin içindeki iki sayıyla ayrı ayrı çarpıyoruz. Yani 4 çarpı 17 ve 4 çarpı 5. Bu işlemin arasına ise parantezin içindeki işlem çıkarma işlemi olduğu için eksi koyarak yapıyoruz. Yani 4 çarpı 17 eksi 4 çarpı 5. Bu da 68 eksi 20'den 48 oluyor arkadaşlar. Yani ortak çarpan parantezini alma ve dağılma özelliğini kullanma bu kadar basit bir konu arkadaşlar. Hoşça kalın.